Tanrı sancısı olan şiirler yükseliyor omuzlarımın üzerinden. Kendisiyle kavgalı bir ülkenin mahsulüyüm ben. Yaşamak ne demekse, susamak veyahut acıkmak, duymak ne demekse, susmuşken bütün sesler, sesinin yükseldiği bulutlar geçiyor üstümden. Üstüm başım sırılsıklam, sigaram yağmura kırgın, dilime değen şarkı genzimi yakıyor. Şükür ki unuttukları bir yer var. Şükür ki zamana yenilmeyen bir yer. Denize nazır bir sabahçı kahvesi selam çekiyor uzaktan. Bayat bir çayın ve iskemleyle orantılı masaların özleyişi yok. Mecburiyeti var. Cebinde son 3-5 çay parası olanların, yarınla kavgalı olanların, iskemleyle yatağı paydaş sayanların mahcubiyeti var. Bazılarının gidecek yeri yok, bazılarının kapı duvar yalnızlığı var. Duvarda resimde değilsin yine bu aralar. Salaş balıkçı meyhanelerinde, rıhtımda, simitçi Musa dayının tezgahında, denize bir iki inci gibi dizilmiş kayıkların arasında, müezzin Ahmet'in duasında, pamuk şeker satan teyzenin paltosunun yakasına ilişip duran bir papatya gibi bakıyorsun bana. Özlemek ne demek? Yumunca gözlerime ardına gülümsüyorsun bana. Mesela gecenin ikisinde duymayan adımların adından bir garip Orhan Veli dizesiyle çıkıyorsun karşıma. Bilmezdim, bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerin kifayetsiz olduğunu. Bu derde düşmeden önce. Tanrı sancısı şiirler bu yüzden işte.